Ramazan ayı gecelerinin zineti olan teravih namazları baktığımız zaman bazı oruç tutup namaz kılmayan kardeşlerimizin namaza başlamasına vesile oluyor. Hayatı boyunca farz namazını eda etmeyen Müslüman cemaat halinde teravih namazını görünce, o muhabbeti, o atmosferi yaşayınca namaza başlayıp artık farz namazları eda edip yerine getiriyor. Oruç ile birlikte namazımızı kılmamız gerek. Zira oruç cennetin kapısı ise namaz cennetin anahtarıdır. Aleyhissalatü vesselamın buyurduğu gibi düşünün ki cennetin kapısına varmışız ama anahtarını dünyada unutmuşuz. İçeriye girmemiz için bir anahtar gerek ve o anahtarı ancak namaz kılarak elde edebiliriz. Onun için oruç tutan kardeşlerimize bu rahmet ayı namaza başlamaları için bir vesiledir. En güzel şekilde ihya edebilmek için oruç vaktini namazı kılmak gerekmektedir. Allah Subhanahu ve Teala bizlere bu ayı öylesine yüce nimetlerle bahşetmiş ki oruçlunun zikri bile tesbihattır. Değerli müminler bakın, zikri bile tesbihat. Oruçlu insanın duası geri çevrilmez. Aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Ve bunları Allah Celle Celaluhu bizde bahşetmiş olduğu halde bizler bu ayı güzel bir şekilde ihya etmezsek, yardımlaşmamızı, kardeşlik bağını aktif hale getirmez isek kıyamette biz bundan çetin bir şekilde hesaba tabi tutulacağız. Allah Celle Celaluhu sorar, ben sana o kadar nimet verdim dünyada, en güzel ayı sana ihsan eyledim. Bir sürü nimetler içerisinde olan Ramazan ayına seni eriştirdim. O halde hala nasıl olur da namaza başlamadın, orucunu tutmadın? Rabbim bizleri en güzel şekilde bu aydan istifade eden müminlerden eylesin. Rabbim bizleri bu mübarek aydan istifade edip Allah Celle Celaluhu'ya bir adım daha yaklaşan mümin kullarından eylesin.